Selamlar YouTube, ben Atakan ve bugün sizlerle birlikte Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir yerde, ha hatırladım. Elimiz, parmaklarımızı kesilmişti bir yere kaçırıp. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Fazla bekletmeden başlayalım. Ne oluyor lan?
I'm not a patient. I'm an executive just like him.
Yö-, yö-, yönüne, yönüne.
Like Trager. He got the treatment. He's still alive. Filled with Wernicke's nightmares. He worked too well. They couldn't control it. And you can't control it. Nobody. Nobody. Nobody! He'll find you.
Ben gidiyorum.
He'll kill you. He's coming now.
Trager kim am?
Trager!
Tamam, hızlı bir başlangıç oldu. Eh. Bir şey konuşacaktım. Unutturdunuz bana ya. Nereye gideceğiz şimdi? Dur. Erkekler koğuşunun zemin katına eriş. Or-, ora nereydi ya? Saklanmak için. Ha. Burası kapalı. Gerilim niye verdin lan? Ee, kapalı bu. Hı. Niye gerilim müziği var şu an? Neyse. Hazır sakinken neden video çekmediğimizi söyleyeyim. Yani zaten Y K S vardı. Bunu biliyordunuz. Ama normalde video geçen hafta gelecekti ama çekemedik. Neden? Şu Steam'in bölümünü geçmeye çalışırken video çekmeyi unuttum. Açılışı bununla yaparım diye düşünmüştüm. Ama şu yüzde yetmiş bir bir türlü geçemedim. Saatlerce oynadım. Hala o kısmı geçemedim. O yüzden video yattı. Ama onu da geçeceğiz.
Seni ben nasıl öldüreyim? Bu da kilitli. Şurada. Belki. Ha, pil. He, şura. Ben oyunu oynamaya unutmuşum lan ben. Ha, kaydedildi. Tamam, buradan gelecekmişiz. Ama gidecekmişiz. Ya ben niye konuşamadım? Oha, pilim dört. Vay be. Buralarda bir şey var. Şurada.
Buddy.
Hay ben senin. Oo, açılıyor. Ha, tuvaletmiş çünkü. Belki bir şey vardır. Biz niye buraya düştük? Ha, par- izlenme için. Doğru. Biz nerede kalmıştık? Arkadaşlar şu anda bir sürü cesetin, cesetin oradayız. Hatta birisi bağlı, çılgın doktor da var. Doktor muydu lan o? Önceki bölümü bir izlemem lazım. Tekrar
I will murder you line. Just fucking try it. You fucking sick motherfucker, try it. Try it.
geliyor. Bu arada bu ses tanıdık geldi. Bu ses buradan mıymış? <laughs> Bu ses buradan mıymış lan harbiden?
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules.
Ha, yani tabii ki biz kazanacağız. Olacak. Sen de biz...
Buddy!
Beni nasıl buldun sen? Hile var bu adamda. Ben... Heh, sonunda. Şurada ne var?
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
Hayır! Ben de üstüme kapat! Hayır!
Şurada bir şey var. Koşarak gideyim ben oraya. Ki ses çıkarayım. İttiriliyor mu buradan ya? Oha.
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
Koş. Aha vent. Çabuk çık şuna.
Come on, buddy. We're not...
Tırmanmazsın değil mi buraya? Tırmanmazsın. Tamam. Bölümleri kısa yapmaya karar verdim bu arada. İzlenmiyor yoksa. Ha. Tamam, doğru yer. Kaydedil, kaydedildi çünkü. Aha. Kapı. Başka bir şey var mı diye at- di- direkt atladım buraya. Yok. Değil mi? Yok. Gece görüşünden çıkayım ben. Aha. Nereden gideceğim lan? Geldiğim yerden mi? Ben nereden gelmiştim? Ben nereden gelmiştim? Şuradan gidelim. Tamam. <laughs> Hayır. Öldürme beni. Ben nereye gideceğim? Tırmanamıyor muyum? Hı? Yok.
Aha, tabii ki de bu.
I'm not giving up on you!
Yapma, <laughs> yapma, yapma. Git, git, git. Öldü. Ee, ha. Kitli. Çok iyi. Bura nere be? Azıcık yorgundum da biraz video yarıda kestim, şimdi tekrardan geldim. Haydi dur bir dakika ben. Ay. Neredeydik? Ee, tamam. Ne yapacaktık? He sen, sen sen evet. Hadi bakalım.
Thank God you survived.
Hayattayım tabii.
I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
Peki ben buraya nasıl geleceğim? Şurada var, şurada bir geçiş var yani. Buradandır herhalde. De işte. Ben hangi yol denemiştim? Şimdi burası hiçbir yere çıkmıyordu. Değil mi? Burada da el yanıyordu.
Hmm, acaba burada mı bir şey var? Saklanmak için. Ay, abo. Saklanma var burada. Yani evet. Vent falan mı var? Yani ben buralara baktıydım. Bir şey bulamadım. Ha şura tamam. O yangına at. Abo, bu, bu, ha. Kaydı al, kaydı al çabuk. Arkadaşlar yangın ç- Bu kim?
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
Mutfak. Tamam. Ha şurada. Şunu söndüreceğiz tamam. Arkadaşlar şu yangın çıkmış. Adam bütün trajediyi yok etmek için. Yani ma- mantıklı bir şey. F NAF'ta da bu, bu vardı. Biliyorum yani bu şeyler normal. Tabii F NAF'taki başarısız oldu. Bu başarılı olur umarım. Burada bir şey yok değil mi? Neyse. Yangın söndürücü nerededir acaba? Dur bir dakika lan, oyunun sonuna gelmedim değil mi? Kaç bölüm sürdü bu oyun? Uzundur bu. Ya, öyle düşünüyorum. Dur bir dakika, ben niye kamera... Ben kontrolleri karıştırdım. Heh. Ha bu arada bir şey vardı, dur. Onu okumadık. Not. Buradaki tek kurban ben değilim. Bu ortada, tamam biliyoruz bunu. Bir adamın yanarak ölmeyi bekleyişini gördüm. Hayal edilebilecek en kötü, en korkunç ölüm şekli tabii ki. Tabii burada kalmanın dışında. Yani mantıklı yani, işkence çekiyorsun. En azından öl kurtul yani. Ha şuradan geçeceğiz tamam. Şurası kapalı. Kaydedildi. Buradan gideceğiz. Şurası kapalı. Şurası cam zaten. Ha şurada bir şey var. Vana açacağız. Lan yangını komple söndüreceğiz deme. Yansın boş ver yani, işkence çekiyorlar. Niye sön...
Ee, asak. Şşş. Böyle kamera gitmiyor değil mi? Çok iyi. Ee, bu beni nasıl gördü? Bu beni nasıl gördü? Öldürme beni, öldürme beni. Bu beni nasıl gördü peki? Abo çıkmaz. Ha, geçebiliyorum. Ne oldu le? Dur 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 dur. Ne oldu lan? <laughs> Geçemiyorsun değil mi? Diğer taraftan geçiş yoktur umarım. Sıra bana mı? <gasps> Oo! Geometri deşifransı. İlk bana yaştık ama Martin Luther miydi lan adı? Yok yok, o bizim şeyde. Şeyde o kim, kimdi lan? Ya neyse, canavar var işte. Bir sürü geometri deşifransı. Gözü, gözlüğü düzelttim. Oh no. He, tamam. Burası da neymiş? Bana mı lan diyor? Yok. Fotoğraf. Koşsam mı lan acaba? Ya iki elde bir şuraya bakıp duruyorum. Ama ya yakışıklıyım ben de, ne yapalım? Benim de gözüm ağlıyor. Kızlar kavga etmeyin benim için. Nereden geldik? Şuradan. Bir vana açacağız sadece. Bu kadar.
Kaç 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 kaç. Tam ananın orada camper. Sen ancak kaplamasız bilirsin zaten. Arkamda değil mi? Hala arkamda. Aa, çok hızlı değilmiş. Tam arkamda. Aa siktir. Aa siktir. Aa siktir. Hayır. Hayır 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 hayır. Şuradan mı? Kapan. Çabuk. Ben niye buraya saklandıysam? Başka saklanacak yer yok ama. Öldürme beni. <laughs> Öldürme. Kapat. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Çok yakında. Hayır hayır. Evet, şuraya. Ama şimdi benim gideceğim yer o taraf. Nereden gideceğiz ya? Ya burası da çok O P. Ama benim gidecek başka... Nereye gideceğim başka? Ya. Kamplayacaksan olmaz ki bu ya. Değil mi? Gözükmüyor ki bir şey. Böyle. He, tabii gideceğim yere git. Tehlikeli bir şey deneyeceğim. İnşallah şuraya girmişsindir. Girmez tabii ki. Şu s*** banası nerede? Orada.
Kapıyı kırdığı için tabii. Ha, keşke onu fark etseydim. Başardık. Çabuk aç şunu. Oo. Şimdi geri döneceğiz. Koysam o hallolur zaten. Şey. İş yapmadı. <laughs> Ha, başardık. <laughs> Kolaydı. Başarım da aldık. Nereden gidecektik lan biz? Şuradan mı? Değil mi? Ben çığlık atmayı unuttum galiba cidden komple. <laughs> Çığlık at... <laughs> Oy. Ben çığlık atmayı unuttum galiba. Neyse. Kapı kapalı. Çığlık atmayı öğreneceğiz herhalde. Bir gün.
Aa biz yok. Buradan yok lan, burada değildi. Şurada konuştuk. Yay! Exit!